Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Hava mis gibi. Bugün abimizi ziyarete geldik. Şöyle güzel filo kuşlar var. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Şimdi bunları sizler için uçuracağım arkadaşlar. Şöyle çarçırlı kırmızı mı sarı mı dedikleri var. Macar, kırmızı macar var. Kanat postalar var. Şöyle çubuğu beyaz. Bu bu bizim kuş değil mi? Ee, arkadaşlar çok güzel kuşlar var. Sizlerle paylaşmak için şimdi bunları uçuracağım. Şöyle sarı kanat posta. Bir tane de şöyle. Hey, geç bu yana. Bir uçum videosu yapalım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden beğeni yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şş, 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 şş. Uh yavrum benim be. Hadi bakalım. Siz niye kalkmadınız? Hayırdır? Bak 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 bak. Eşin peşine düşmüş ya. Bu da beyaz çubuklu. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle tam böyle hava mis gibi filo güvercinleri seven arkadaşlarımız için güzel bir video yapalım dedim. Umarım şimdiden hoşunuza gider. Dediğim gibi şöyle geziyorlar. Hoppa. Bunlar baş döndürüyor ya. Vallahi billahi. O ne öyle? İspir. Hop. Bugün ne kaçak yakalarsak buradan götüreceğiz. Bunlar da kanatları kesik olanlar. Çünkü hepsi erkek biliyorsunuz bu kuşların. Aralarında dişi olması lazım. Böyle güzel bir uçum videosu olsun arkadaşlar. Ben fazla anlamıyorum. Bizim abi de sevmiyor kendini böyle şey yapmayı, göstermeyi. Anlayan arkadaşlar yorumlara yazabilirler bize. Güzel çeşit kuşlar var. Ya. Arkadaşlar şimdi insinler. İçlerinde öyle ebatları büyük olan kuşlar var ki gerçekten. Ya, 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 ya. Ya. Çarçırlılar da uçuyor.
Gel. Mermi gibiler ya. Şuraya bakın. Bunlar da yarışçılar arkadaşlar. Karışımcı bunlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunların hepsi kendi tüneklerinin içinde. Şimdi girip de rahatsız etmek istemiyorum. Bakayım şöyle sizler için. Şöyle bir video karesine alayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Harika kuşlar var. Yerleri de tüneklikleri, yerler tertemiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Harika. Belki bir gün biz de filocu olabiliriz arkadaşlar. Gerçekten filoculara gide gele gide gele. Şunlara bakar mısınız? Çok değişik değişik kuşlar var. Hem renk tonları olarak gayet güzel. Bunlar mücadeleci askerler. Gümüş kuyruk. Şu kuşu hatırlayanlar var mı? Yakalamıştım arkadaşlar. Bakın. Oy. Oy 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 oy. Zımba gibiler arkadaşlar. Şöyle bunları rahat bırakalım. Şurada da sonradan bırakılan kuşlar var. Bakın. Kanat posta var gene. Keşpir var. Bak bir tane ne diyorlar buna ya? Bak bunlar güzel. Şu yerdeki sarı bal göğüs şeklinde olanlar gayet güzel kuşlar. Şurada da var bir tane daha yavru bu kuş herhalde daha. Şurada bir tane mardin var. Başka ne var arkadaşlar? Şöyle gezelim. Bunlar da arkadaşlar gündüz salım için yani keyif yapılan kuşlar. Burada da eşe kapatıp yavru baktırdıkları görüyorsunuz. Çok güzel kuşlar var. Arkadaşlar ne kadar yorum yaparsanız bunların çok çok daha kaliteli olanları var. Onların da videosunu çekeceğim sizlere. Göz zevkinizi yaparsınız. Şu anlık bunları yerde çekiyoruz. Bunlar büyük ihtimal eş yapmış şu iki sarıyı. Görüyorsunuz renkleri renkleri birbirine çok uyumlu. Bunların ikisi herhalde eş, şu yalnız galiba. Veyahut da yavru mavru var mı göremiyorum arkadaşlar. Bir de bakalım şurada var. Bakın. Evet burada da var. Bakın orada yavrular var arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. İki tane yavru var orada. Şuradaki de yavru değil bu kuş ya. Değil mi? Değil değil. Şurada iki tane bak çok güzel takım var arkadaşlar. Birbirlerine harika uymuşlar. Gerçekten güzel takım yapmışlar. Şurada bir tane yavru var. Herhalde babası şu olması lazım. Yumurtada yatıyor.
Şurada bir tane daha var. Yerde. Ha, ha bak kardeşi de yerde arkadaşlar. Bakın burada. Burada kapı nasıl açılıyordu lan? Kapı buradan açılıyor. Şurada da kırmızı nakışlı mı diyorlar? Ne diyorlar bunlara bilmiyorum tam olarak da şunun sarılığına bakar mısınız arkadaşlar? Oo, bunlar güzel. Şöyle. Şunla şu kardeş büyük ihtimal. Şunların yavrusu herhalde. Gayet güzel çıkmışlar. Bir tane de ispir var orada bakın. Göğüs rengi mengi çok güzel, harika bir şey. Tabii benim bildiğim kadarıyla bilenleriniz yorum yapabilir. Kaliteleri hakkında. Sen geç bakayım. Bu da posta ile Bağdat mı kırılmış? Orijinal postaya benzemiyor bu. Ama güzeller arkadaşlar. Deniyorlar tabii ki bunları. Filocular çok deneme yapıyor. Güzel bir sunum yapmaya çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Hava da güzel. Yavrularımız orada. Bebekler. Bunlar da inmeye başladı arkadaşlar. Diğerleri hala uçanlar var. Şu kırmızı çarşılı mı diyorlar, çarçırlı mı diyorlar? Gel, gel. Gel, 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 gel. Bak bir tane daha geldi arkadaşlar. Bu da Nuhudi şeklinde. Bu da değişik bir şey ya. Paçası da var bunun. Mermi gibi uçuyorlar arkadaşlar. Hop. Görüyorsunuz arkadaşlar. Fileler her zaman kurulu burada. Kepçeler, kepçe dediğimiz malzemeler görüyorsunuz. Gah, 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 gah. Gel, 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 gel. Şu an bakın o kadar uçtular. Hiç yorgunluk yok. Şu kareye bakar mısın? Harika bence ya. Şunlar güzel ama ya. Bunları sevdim. Şunlardan bir takım süs niyetini alacaksın. Sarı alaca mı diyorlar buna? Bakın rengi mengi muazzam arkadaşlar. Bu da ispir, kırçıllı bir ispir. Gah gah gah. Şuna bakın arkadaşlar. Çam yarması gibi. Ama ona rağmen uçuyor yani. Uçumunu yapıyor. Bir tane daha ispir var şurada. Bildiğim bu ispir. Bir tane de burada ispir var. İki tane çarçırlı var. Aa, üç tane çarçırlı varmış. Arkadaşlar çarçırlılardan üç tane var. Şu da bizim getirdiğimiz posta. Kanat posta hatırlarsınız. Yakalamıştık biz arkadaşlar. Dişi çıkmış. Onu da yavru mu alacak, e, bakıcı mı yapacak bilmiyorum.
Geldiler arkadaşlar. Yarısı indi. Diğerleri de iniyor. Geldiler. Ya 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 ya. Şu kaçak mı lan? Gitti oraya indi. Bak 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 gitti karşıya indi. Evet. Evet arkadaşlar. Gitti bir tanesi karşıya indi. Ama ne olduğunu çözemedim ya. Güneş çarpıyor şu an gözüme. Hadi gel buraya. Gelmedi arkadaşlar. Şuradan güneş vuruyor. Bak o kuş kalktı. Bak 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 bak. Burada. Ya ya ya. Evet arkadaşlar o kuş kaçak. Kaçak. Kaçakmış arkadaşlar bakın. Hah geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Ya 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 ya. Ya ya ya. Hem de yavru bu kuş. Bir videoyu duraklatayım da yem getireyim. Vallahi yem almaya geldim de dur bakayım. Ya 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 ya. Ya ya ya. Bakayım. Hangisiydi o? Geldiler arkadaşlar. Bakalım kaçak içinde mi? Şu galiba. Ee, şimdi anlayacağız arkadaşlar. Geldiler. Yavaş yavaş iniyorlar. Heh. Pas geçenler de oluyor tabii ki. Acıktın mı? Gel, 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 gel. Gel, gel. Şu galiba. Bakayım. Şu olabilir mi? O muydu? Bilmiyorum ki. Takımlı bunlar da. Buradakiler takımsız olması lazım. Nereye gitti o kuş ya? Arkadaşlar maalesef kuş kayıp. Şöyle güzel bir video yaptım sizlere. Devamı gelecek. Hoşunuza gittiyse arkadaşlar yorumlarda bize belirtin. Böyle videoların devamı gelir. Hava güzel olduğu zaman gelir. Çünkü böyle havalarda daha iyi görünüyor kuşlarımız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.